Allah'ın adını ve Allah'ın rızasını kullanarak insanların dini duygularını tamamen sömüren dilencilerin Kütahya'da ayda ne kadar para kazandığını biliyor musunuz? Haberimizi sonuna kadar izledikten sonra eminim dudaklarınız uçuklayacak. Ve artık bu şekilde dilencilik yaparak geçinen insanları gördüğünüzde onlara yardımcı olmak adına bir kez daha düşüneceksiniz. Haberimizi sonuna kadar izleyin, beğenin, paylaşın, kanalımıza abone olun.
Kolay yoldan para kazanmayı meslek haline getirenler, işte dilenciler. Dilencilik bir meslek midir? Dilencilik çeşitleri ve dilencilerin çeşitleri nelerdir? Dilenciler hakkında Kütahya'da en önemli bilgileri bize kim verdi? Merak ediyorsanız haberimizi sonuna kadar tamamını izleyin, beğenin, paylaşın, kanalımıza abone olun. Kütahya'da dilencilerin aylık geliri yaklaşık 40 bin lira. Şaka değil, gerçek. Kütahya'da dilencilik yapan dilenciler her ay yaklaşık 40 bin lira kazanıyor. Bundan sonra Kütahya'da dilencilere para verirken bir kere değil 10 kere düşünün. Çünkü Kütahya'da bir dilenci dilencilikten her ay yaklaşık 40 bin lira kazanıyor. Dilencilik bir mecburiyet midir yoksa bir meslek midir? Dilenciliği meslek haline getiren, kolay yoldan para kazanmanın başka bir kolu olan dilenciliği meslek olarak seçen kişileri, onların yaşam tarzlarını, nasıl dilencilik yaptıklarını, insanların yardımseverlik ve dini duygularını nasıl sömürdüklerini Diyanet Sen Kütahya Şube Başkanı Nazif Kocaçoban açıkladı. Nazif Kocaçoban kanalımıza dilenciler hakkında neler anlattı neler. İşte haberimiz. Dilenciliğin bir mecburiyet değil bir meslek olduğunu ve bunu insanların adeta bir meslek haline getirdiğini belirten Diyanet Sen Kütahya Şube Başkanı ve Meydan Aşevi Başkanı Nazif Kocaçoban, kişilerin Allah'ı, peygamberi, bayrağı ve duayı kullanarak insanların dini duygularını kullandıklarını ve sömürdüklerini belirtti. Gerçek ihtiyaç sahiplerinin birisinin kendilerini görüp duyup haberdar olup yardım elini uzatmasını kendi halinde beklediğini söyledi. Dilencinin tarzında ve çeşitlerinden bahseden Nazif Kocaçoban, biraz okumuş ve çok kazanan dilencilerin ısrarcı olmadığını, sadece bir sefer söyleyip vermediği takdir ve diğer taraflara yöneldiğini ama ikinci kesim dilencilerin de ısrarcı olduğunu, alasıya kadar insanların peşini bırakmadıklarını belirtti. Başka şehirlerden toplu halde otobüslerle, araçlarla gelen dilencilerin otellerde yaşadıklarını, lokantalardan genelde hazır yemek yediklerini ve bu yemekleri de lokantada değil tenha ve başka yerlerde lokantalardan alarak yemeği tercih ettiklerini dile getirdi. Kolay yoldan para kazanılması ve haksız kazanç sağlaması nedeniyle faizin haram olduğu gibi dilencilikten kazanılan hazır ve emeksiz paranın da haram olduğunu, insanların işe girerek ya da bir şeyler üreterek, emek harcayarak, çalışarak para kazanmalarının helal olduğunu ifade etti. Kazandıklarını farklı yerlerde kullanan dilencilerin kimilerinin mal olarak ellerinde tuttuklarını, Ellerinde ve üzerinde bulunan para ile yakaladıkları zaman paranın devlet tarafından el konulacağını bildikleri için malın el konulamayacağını bilen dilenciler bunun için de kazandıklarının mala çevirdiklerini ifade eden Diyanet Sen Kütahya Şube Başkanı ve Meydan Aşevi Başkanı Nazif Kocaçoban açıklamalarına insan hayatından kesitlerle anlatmaya şu sözlerle devam etti.
Arkadaşlar bu mecburiyet değil, bu bir meslektir.
Evet.
Yani bizim insanımız, yani hakikaten ihtiyaç sahibi olan insanımız kendisi özellikle gelip de bir yerden bir şey çok kolay kolay isteyemiyor.
Evet.
Bunu yönlendiriyor vatandaş. İşte falanca yer yardım yapıyor, falanca kişi yardım yapıyor diye.
Evet.
Bunlar ikinci vasıtayla yani ulaşıldığı için
Bu simitleri sıkın yiyin, tamam mı?
Tamamdır.
bu olmayan,
Eyvallah.
Getir getir aşağıda.
yani dilencilik olayı şöyle bir şey.
Poşetin içine koysan yanımıza.
Evet.
Bu bir meslek.
Akar.
Hı hı.
Çünkü insanlar kolay para kazanmanın ve
Poşeti getir. Küçük poşeti getir. Olsun.
Aynen.
Ne ya da aktı mı
de insanların duygularını
Evet.
tam şeye batırır.
sömürmenin yollarını arıyorlar.
Çok batırdı da. Çok da bu şey çürüttük yani.
Bundan dolayı da ben bunları dolaşım holding diyorum.
Tamam işte bak böyle yaparsan hiçbir şey olmaz.
Evet.
Neden diyorum?
Dolaşma.
Eyvallah abi.
Hadi bakalım.
Şundan dolayı diyorum, biz baba olarak, yani baba mesleği olarak biz otelciyiz.
Hayırlı günler.
Hı hı.
Biz 33 yıl otelcilik yaptık. 2 otel işletti babamız, kardeşlerimle beraber. O otel işinde bizim özellikle müşterilerimiz dilencilerden oluşanlar var idi.
Evet.
Dilencilerin şöyle bir özelliği vardır. Özellikle yani çok kazanan, toplumda iyi okuyanlar kesinlikle dilenirken veya para isterken ısrar etmezler.
Evet.
Sadece bir kere söylerler. Bu söyledikten sonra verirse alır, vermese hemen çeker gider.
Vay maşallah.
Ama bazıları var. Bunu yani acemilik olduğu için veyahut da işte tecrübesizlik diyelim. Israr ediyorlar. Israr edenlere de kimse vatandaş vermiyor.
Evet.
Ama bizim vatandaşımızın şöyle bir hassasiyeti var. Yani bu konuda tabii vesail vel mahrum diye Allahu Teala da yani yolda kalmış ihtiyaç sahibi insanlara geri çevirmeyin deyince vatandaş o dilencileri de o kapsamda değerlendiriyor.
Evet.
Yani dilencilik ayrı bir şey, ihtiyaç sahibi olmak, yolda kalmak veyahut da dara düşmek ayrı bir şey.
Hı hı.
Şimdi Peygamber Efendimiz biliyorsunuz insanlar üzerinden para kazanmayı yasaklıyor. Yani ne demek bu? Hiçbir emek sarf etmeden, yani alın teri dökmeden kimsenin kazanmasını istemiyor. Herkes illaki çalışacak, onu da yiyecek diyor. Zaten insanın en kazançlı, en bereketli şeyi, kazancı alın teri, bilek gücüdür. Şimdi dilenciler iyi tespit ediyorlar. Şöyle iyi tespit ediyorlar. Bu bir gruplaşma da oluyor. Mesela Türkiye'nin bazı bölgelerindeki insanlar sadece bu iş üzerine yoğunlaşıyor. Mesela bunların da alanları vardır. Bizim otelcilik yaptığımız yıllarda mesela şimdi hastaneler tabii çok farklı oldu ama o dönemde mesela Karadeniz bölgesinden gelen bir ekip vardı.
Bunlar kesinlikle hastanelerde üzerine bir işte sümer basmasından dikili çizgili pijama vardı.
Evet.
Ondan gider eline bir dosya. Tabii dosyanın içeriğini anlayan mı var? Vatandaş sanıyordu ki işte benim işte babam, kardeşim, çocuğum hastaneden çıkaramıyorum. Buna para lazım, buna ilaç lazım diye dilenirlerdi.
Evet.
Dilenciler kesinlikle kendileri yemek yapmazlar. Hep dışarıdan yerler.
Hı hı.
Mümkün mertebede lokantada değil de alarak mesela tenha bir yerde yemek yerler. Bazılarının da tabii farklı alışkanlıkları da oluyor. Mesela aldığı parayı anında mala çevirirler.
Evet.
Mesela yaşadığım bir hadiseyi anlatmak isterim.
Evet.
1988 yılında o yıllarda biz şimdiki, pardon bir keser misin burada?
Düzeltiriz hocam.
Düzeltirsin.
Hı hı.
Yani isim vermekte, yer vermekte sakınca var mı? Evet, tamam.
Devam et hocam.
Şimdi Karagöl Camisi'nin karşısında şimdiki Evkur binasının olduğu yerde bizim şehir otelde bir otelimiz vardı işlettiğimiz. Yani mülk sahibi değiliz ama işletmeciydik. O yıllarda da ankesörlü telefonlar vardı. Yani jetonla çalışanlar. Bir müşterimiz geldi, iki gözü ama kendisi Ispartalı. Geldi, elinde böyle kese çuvallar var. Tabii kese çuvalı genç nesil ne olduğunu bilmez ama işte 10 kiloluk diyelim. O çuvallar boştu. İçinde biraz böyle bir şeyler vardı. Birkaç gün sonra o çuvalın birisi doldu, birisi yarım hale geldi. Zabıta bunu yakaladı. O zaman da zabıta üzerindeki paraya el koyuyordu dilendiğinden dolayı ama malına el koymuyordu bildiğim kadarıyla. Şimdi tabii kanunlar değişmiş olabilir. Zabıta geldi, dedi ki bu da dilencilik yapıyor, biz bunu dedi adresine göndermek zorundayız dedi. Tam da böyle akşam üzeriydi. Odasına çıktık. Odadan iki tane çuval getirdik. İkisi de jeton dolu. Sordum ben de giderken işte abinin ismini söyledim. Dedi ki para olsaydı dedi bunu dedi alacaktı dedi zabıta. Ama mal olduğu için alamıyor dedi. Ben gittiğim yerde bunu paraya çeviririm dedi. Şimdi dilencilik bir meslektir.
Hı hı.
Yani ihtiyaçtan daha ziyade meslektir. Mutlaka ihtiyacı olanlar vardır ama şu anda Türkiye'de ta ileriden beri zaten böyledir. Bizim insanımız her zaman dayanışmayı, her zaman garibin, fakirin, mazlumun yanında olmayı birinci derecede şiar edip. Söylediğim gibi meslek, yani dilencilik bir ihtiyaç değil, bir meslektir. Zaten ihtiyaç konusunda devletimiz ve hayırseverlerimiz elinden geldiği kadar ulaşılan herkes hiç açta açıkta kalmamıştır. Yani tarih boyunca da böyledir. Fakat dilencilik bir meslek olduğundan dolayı bizim toplumumuzda işte Allah, Kur'an, peygamber, bayrak, cami, minare, Kabe bunlar kutsaldır. Kutsal olması gerekiyor. Vatandaş bu kutsalları kullanarak vatandaşın duygularını galyana getirmek için bunu kullanıyor.
Bizim dinimiz Kur'an-ı Kerim ve hadislerde kesinlikle üretmeden bir başkası üzerinden kazanç sağlamayı yasaklamıştır. İlla ki üretim olacak. Yani insan çalışacak, alın terini yiyecek, bilek gücünü yiyecek. Hiçbir şey yapmadan, yani hiçbir güç sarf etmeden, hiçbir gayret göstermeden kazanç yolu yok. Mesela faiz niye haram olmuş? Faizin haram olması karşılıksız kazançtan dolayıdır.